Ve sonra ben e, büyüdüğümde nörobilimle ilgili çalışırken dünyanın görme engelli nörobilimcisi olmak için çalışıyorum. E, iki bin on bir yılında da e, görmemi tamamen kaybettim. E, o zaman da dedim ki benim teknolojilerim bu yaptığım şeyi yapabilmeli yani. Hani e, bunu benim organik olarak benim yapıyorsa e, bunu teknoloji de yapabilmeli. E, bazı S T K'ların girişimlerinde sorumluluklar aldım. E, işte Microsoft, Google gibi teknolojilerin bir parçası olarak ekiplerde çalıştım. Deneyim ekiplerinde, satış, ürün e, ve aslında işte product management dediğimiz tarafta e, benzer sorumluluklar aldım. E, ve burada şunu fark ettim. Biz de sadece yapay zeka kullanıyoruz görüntü işleme çözümlerinde. E, ya da sadece gönüllüyü kullanıyoruz. Ama ikisini bir araya getiren bir çözüm yoktu. E, görmeyen insan bugün bu çözümleri arıyordu. Şey zannediyordum eskiden, işte ne bileyim Türkiye'deki insanların beklentileri ayrıdır. İşte ne bileyim Kanada'daki bir insanın beklentisi ayrıdır. Ama ben elli dokuz ülkeyi yönettiğim o dönemde şunu gördüm. İnsanlar aynı şeyleri istiyorlar.